ECOBOR ailesinden herkese merhaba. Bugün Bursa Mudanya Çayönü Mahallesi'ndeyiz. Yanımızda Mustafa Bey var, Hüseyin Bey var. Onlarla beraber Ecobor'un tarla bitkilerinde etkilerini göreceğiz. Ee, Mustafa Bey bizimle beraber çalışmaya başladığı andan itibaren farklı ürünlerde denemeler yaptı. Ee, ürünümüzü kullandı. Önce kısaca onu tanıyacağız. Daha sonra ECOBOR etkilerini konuşacağız. Ee, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Kolay. İsmim Mustafa. Ee, Çayönü Mahallesi'nde çiftçilik yapıyorum. Yaklaşık yüz elli dekar arazide uygulama yapıyorum. Bunların içinde yirmi beş dönüm kadar zeytin, işte elli dönüm kadar buğday, yüz dönüm kadar da ayçiçeğinde uyguluyoruz. Bu yıl Nisan ayında tanıştım bu ürünle. üç aydan beri kullanıyorum. Ee, bu ayçiçeklerinde de iki uygulama yaptık. Üst uygulama olarak. Dipten uygulamadık bu yıl. Bir dahaki yıl uygulamayı düşünüyorum. Bu bir dahaki yılki buğday ekimlerimde yine aynı şekilde üstten üç uygulama, alttan bir uygulama gerçekleştireceğiz.
İnşallah. Hı hı. Yani taban gübresi olarak kullanacağız.
O şekilde. Ee, bu yıl ürünlerimizde kullandık ve farkımızı görüyorsunuz. Güzel, fena değil. Yaprak renkleri, işte sapların kalınlığı, bu şekilde kafaların yapısı falan. Gerçekten şu anda verim kendini belli ediyor. Daha hasata bir ay var ama
Üründen de, mahsulün gelişmesinden de memnunuz.
memnunuz şu an itibariyle.
Hı hı. Ee, şimdi burada ayçiçeğinin önündeyiz. Buna nasıl bir uygulama yaptık? Dekara ne kadar uyguladık? Hani izleyicilerimize onu da anlatalım.
Dekara e, üç yüz milim kullandık gelecek şekilde.
Hı hı.
Ona göre yüz litre suya e, ona göre koyduk.
Hı hı.
O şekilde dönüme üç yüz milim gelecek şekilde. Ve uyguladık. E, bu yıl iki uygulama yaptım dediğim gibi.
Hı hı. İkisinde de aynı uygulamayı yaptık.
Üst uygulama. İkisinde de aynı şekilde üç yüz miligram gelecek şekilde uyguladık ayçiçeklerimizde.
Mililitre.
Zeytinlerde de aynı şekilde yüz kilograma yedi yüz elli milim ilk uygulama, birinci uygulama olarak yedi yüz elli milimle başladık kesimden sonraki aşamada.
Yarım litre. İlk başladığımız. Hı hı.
Sonraki yirmi günde bir de yüz litre suya, yani tona beş litre gelecek şekilde uyguladık.
Evet. Hı hı.
üç dört uygulama yaklaşık. Şimdi bir hafta sonra dördüncü uygulama yapacağız.
Evet.
O şekilde.
Ee, şimdi hani ayçiçeğinden bahsettik. Farkı gördük, gelişiminden memnunuz dedik. Ee, zeytinde de uygulama yaptığımızı gördük.
Zeytin,
Farklar ne oldu? Ne gibi bir gelişim var?
zeytinde yaprak renkleri değişti. Filizlenme başladı.
O şekilde gerçekten gözle görülür bir fark var.
Ee, yani burada aslında sürgünün olması, yeni filizlerin olması aslında bize gelecek senede mahsul alacağımızın habercisidir.
Tabii ki de.
Bu açıdan da e, bu gelişimin hala devam ediyor olması güzel.
Evet.
E, tanelerde ne gibi bir farkımız var? Tane iriliğinde ya da e, çiçek tutumunda bir fark gördük mü?
Şimdi oraya da gideceğiz.
Hı hı.
Ee, cevizlerde de uyguladık biz bu aynı zamanda.
Tabii.
Bu şekilde uyguladık.
Cevizde de aslında hı hı.
Cevizlerin yapısı gerçekten geçen seneye oranla büyük ve ceviz e, ağaçtaki ürün sayısı daha fazla ve yaprak rengi geçen seneye oranla daha güzel.
Evet, bunu hep söylüyoruz aslında. E, yaprakta renk doğrudan kendini belli eder ve bu ayçiçeğinde olsun, meyve ağaçlarında olsun ilk gözümüze çarpan fark oluyor. Hem mahsul sayısının fazla olması hem de iri olması aslında bitkinin kök yapısıyla da alakalı. Biz e, toprağa da uygulama yaptığımızda aslında ıslatırken ağacı kök bölgesine de inen ECOBOR serbest amino asitlerle e, oradaki kök bölgesini de rahatlattığı için daha fazla ürün aslında e, daha küçük kalır. Normalde hani seyim olur, gelişemez mi diye düşünürüz. Fakat burada görüyoruz ki sayı artmış ama irilik de artmış.
Evet.
İç dolgunluğu da inşallah hani gözlemleyeceğiz. Aynı derecede e, bizi memnun edecek.
Yakın zamanda alacağız zaten mahsullerimizi, cevizleri aynı şekilde ayçiçeklerini ve zeytinleri. Farkı o zaman daha iyi net bir şekilde göreceğiz. Yani inşallah güzel olur.
İnşallah.
Mahsullerimiz güzel olur ve bundan sonra Ecobor'u kullanırız.
Tabii burada zaten e, buğdayda gelecek senenin hazırlığını da şu an yapıyoruz. E, planlamasını yapıyoruz.
Yaptık, evet.
E, orada tabii ki te-, taban gübresi olarak da kullanacağız.
Ürünlerimizi teslim aldık bugün.
Baştan aslında bir üretim sezonuna, e, Ecobor'la başlamış olacağız. E, yanımızda Hüseyin Bey var. Kısaca onu da tanıyalım isterseniz.
Ben Hüseyin Emre, Mudanya Çayönü köyündenim. Ben gerçekte memurum aslında. İki yıldır köyde baba topraklarında tarımla uğraşmaya başladım. Ve Mustafa Bozkurt kardeşimle çalışıyoruz. Ona maddi manevi destek veriyorum. Ee, internette veya değişik mesela yayın organlarında Ecobor'u tanıdım. Yorumlarına baktım. Yorumlar da hoşuma gitti. Mustafa ile ortak karar verdik. Ve bu sene işte Mustafa'nın dediği gibi ayçiçeğinde uygulamamızı yaptık. Cevizlerde uygulamamızı yaptık. Ben ayçiçeklerini geçen yıla göre daha güzel görüyorum şu anda. Tabii tane bereket nasıl olacak onu ileride göreceğiz.
Tabii hasatta göreceğiz İnşallah.
İnşallah o da iyi olacak. Cevizlerin de bu sene iyi olduğunu kanısındayım. Renk olarak ve meyve büyüklüğü olarak.
Hı hı.
Ve şu anda biz zaten önümüzdeki yıl mesela buğday için de ECOBOR ailesinden ürünlerimizi teslim aldık.
Yani komple ECOBOR kullanmak niyetindeyiz.
İnşallah onun hazırlığını da yaptık.
İnşallah.
Aslında sizinle e, otururken, çay içerken bir sohbet esnasında bir cümle kurduk. Bizim için önemli olan noktalardan biri de o. Arazinin büyüklüğü ya da ne kadar e, bir bahçeye uygulama yaptığımızdan ziyade siz ben kapımın önünde çoluk çocuk yesin diye, hani zehir yemeyelim diye de uygulamak istiyorum dediniz.
Aynen, aynen.
E, buradan üreticilerimiz aslında bunun hatırlatmasını da yapmak istiyorum ben. E, içerisinde kimyasal olmadığı için, zehir karışımı olmadığı için bugün uygulama yapıp yarın gönül rahatlığıyla kopartıp ürünlerimizi, mahsullerimizi yiyebiliyoruz aslında.
Zaten gerçek amacım da o. Ben organik bir ürün alabilmek. Tabii onu şu anda almak çok zor. Çünkü biz yetmiş yıllarda çok kimyasal kullandık. Bunlar hepsi ilaçtı. Tabii bunların yan etkileri vardı. Hem sağlık yönünden hem toprağın kirlenmesi yönünden. Şimdi ECOBOR bana daha organik, daha doğal geldi. Yorumlarından da okuduğumu.
Evet.
O şekilde ve ECOBOR o yönden tercih ediyorum ve deneyeceğim. Deniyorum da şu anda.
Tabii. Ee, yanımızda bir de Muharrem abimiz var. Muharrem abimiz e, ECOBOR ailesinin bir üyesi. Onunla beraber biz şehir dışına gidiyoruz. Arazi ziyaretleri gerçekleştiriyoruz. Abi burada sen de gözlem yaptın. E, tarlayı gördün.
Yaptım.
E, gelirken hani diğer bahçeleri de görüyorsun.
Evet.
Farklı yerlerde farklı ürünleri görüyorsun. Senin gözlemin ne oldu burada?
Çok beğendim. Şu anda iyi görüyorum. Sulanmamış olmasına rağmen çok güzel.
Evet, böyle eksik e, demeyelim ama olumsuz koşullarımız var burada. Mesela suyla ilgili arazinin eğimli yapısı, belki daha önceki e, kullanım dönemlerindeki fazla kimyasaldan toprak yapısının e, çok da olumlu olmadığını da konuşmuştuk. E, ona rağmen geçtiğimiz yıllara karşılaştırıldığında güzel de bir sonucumuz var. İnşallah dediğimiz gibi
Evet.
Dediğim gibi özellikle üst kısımlar e, kurak bir toprak, kurak bir arazi.
hasatta da göreceğiz. Hı hı. Ve hemen arkasında da aslında orman arazisi var. Yani dağlık bir alan.
Evet.
Hastalık gelme riski de yüksek bir bölge. Hani e, zararlının da gelmesi, hastalığın da gelmesi olası bir yer. Ama şu an e, çok büyük bir problem inşallah yaşamıyoruz.
Yani şu anda yukarı kısımları, tarlanın üst kısımları da yine aynı şekilde alt kısımları gibi güzel, kuvvetli ayçiçek ürünlerimiz bu şekilde.
E, şimdi yavaş yavaş programımızın da sonuna geliyoruz. Diğer bahçelerimizi de gezeceğiz. E, sohbetimizi burada sonlandıracağız. Ben sizden kısaca bir özet istiyorum. Üreticilerimize ECOBOR hakkında neler söylemek istersiniz?
Yani şöyle söylemek istiyorum. Ecobor'u kullansınlar. Hem organik bir madde olması, ürün olması, hem de e, maliyetinin biraz daha kimyasal gübrelere göre düşük olması avantaj çiftçi bakımından. Hem e, o şekilde kullanma, uygulama aşamasında da kolay.
Hı hı.
Yani tarlaya uygulama olarak da kolay diğer gübrelere göre. O şekilde.
Çok teşekkür ederim.
Tavsiye ediyorum.
Sağ olun.
Herkese kullansınlar.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Hüseyin abi senden de son bir cümle alalım.
Başka bir gübre kullanmadan ECOBOR yeter diyorum. Ve ben önümüzdeki yıl buğday için aldığım gübrelerimi de sattım. ECOBOR aldım. Ekobor'la ekeceğim seneye. Onu deneyeceğim.
Çok çok teşekkürler. Evet sevgili izleyicilerimiz, bugünlük programımızın sonuna geldik. Başka bölgelerde, başka şehirlerde, başka üreticilerimizle tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.